Burak.
Efendim, efendim.
Abi ismime gel çabuk, portal buldum, çabuk çabuk.
Geliyorum. Geldim. Aa, portal.
Neredesin? Evet.
Oley portal. Abi 19 Mayıs'ta ve 19 Mayıs'ta bir de rahat yok ya.
Aynen öyle kardeş.
Bu arada 19 Mayıs arkadaşlar bugün. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bunu da söylemiş olalım. Ne demek istersin Ahmet?
Evet. Zaten yani Atatürk'ün hediye ettiği bir bayram bize.
Atatürk bize... Aynen, aynen öyle.
Çok güzel bir günlerden birisi. Yani,
Atamızın da izindeyiz.
aynen öyle. Ne yapalım?
Buradan Atatürkçü arkadaşlara da selamlar. Yani bence Atatürk'ü herkes sevmek zorunda diye düşünüyorum.
Evet.
Atatürkçü olarak bir zahmet de.
Sonuçta herkes saygı duymak zorunda yani.
Aynen öyle. Yani sevmeyenler de olabilir de saygı duysunlar arkadaşlar.
Neyse abi biz girelim portalımıza, işimize bak.
Aynen öyle. Hadi abi ben giriyorum.
Atla sen önce.
Abi giriyorum da atlayacak kadar yemeğim var mı barım var mı bilmiyorum da. Hadi girdim. Yeter. Evet.
Aa, abi ben korkuyorum. Çok yüksekteyiz.
Abi gerçekten çok yüksek.
Aşağı bakmasak. Oha.
Aynen de ben çok açım ya.
Bir şey olmaz.
Tamam o zaman. Abi çok yüksekteyiz arkadaşlar ya bugün.
Aa, bende biraz yemek var, istiyorsan atayım.
Atsana. Tamam yeterli.
Yanıma almıştım biraz.
Abi vagon buradan inmek gerçekten çok güzel olacak.
Oo, çok zevkli, çok zevkli.
Abi biniyorum ben.
Bin.
Öndekine ben bindim.
Hemen arkandayım.
Hadi bin sen de. Hadi gidelim.
Hadi gazla.
Oo.
Abi oh, oh.
Ana abi.
Düşüyorum.
Abi düştüm.
<laughs> Aldık mı?
<laughs> Benim üzerime düştüm benim. Nasıl ilerleyeceğiz?
W falan mı? Ben indim bir.
Abi indim. <laughs> Yere düşürdüm herhalde. Ölmedim.
Tamam sen devam et.
Abi <laughs> nasıl devam edeyim? Üstümdesin.
Ay bu vagon sıkıştı. Sırayla inecektik.
Sıkıştı.
Biraz aralık olacak.
Aynen aynen.
Game moda geç ya, bir şey olmaz.
O zaman aynen game moda geçelim. Yapacak. Abi iyi sıkıştım ben. Ha indim. Şimdi vagonumuzu burada fail'lar olabiliyor böyle.
Evet arkadaşlar böyle kısa sorunlar <laughs> olabiliyor.
Şimdi şuradan sırayla mı inecektik?
Bana da versene vagon.
Vagon hemen.
Arkadaşlar süper bir yerdeyiz şu an.
Önce ben bir inmeyi deneyebilir miyim?
Sen in, ben uzunca sen ben geliyorum şimdi.
İniyorum. Abi yine takıldım. Bir sıkıntı var ya. O zaman oradan başlamayacağız. Şuradan başlayacağız.
Nasıl takılıyoruz ya?
Şuradan başla. Bu arada yağmuru hemen durduralım. Başladım ben abi.
Tamam ben de. Abi şu an bayağı güzel böyle.
Abi şu an çok güzel ya. Şu an çok güzel gidiyoruz.
Ben duruyorum. Heh,
Seni de gördüm ben. Baya yavaş gidiyorsun ama.
şu an yavaş ama birazdan hızlanır.
Durdum gibi. V'ye basınca hızlanıyorduk bu arada. Gel abi buraya istersen game mode'la yanıma, buradan başlayalım.
B'ye bas.
Ben şunu oh, kırdım.
Tamam.
Heh, bak burada kesin hızlanırız. Çünkü şuraya yokuş gibi bir yer var.
Uç hadi sen.
Dur. Hadi.
B'ye basınca nasıl hızlanıyor?
Abi V'ye basınca geri geri gidiyorum ben, niye?
Ters.
Tamam gel oraya gitme. Bayağı bir saçmaladık arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs>
Şuraya ben koyuyorum öne, arkaya koy.
Tamam hadi gir.
Hadi. Aha gidiyoruz.
Hangi tuşa basınca hızlanıyoruz? B mi?
V tuşu işte normal.
Oha. Oha.
Oo gerçekten çok güzeldi. Seni izleyeceğim. Aynen.
B'ye basıyorum ben şu an.
Oo güzel bir gemi var burada. Bu arada arkadaşlar bugün biraz böyle eğlenelim dedik. Biraz spor gibi olsun dedik.
Evet, 19 Mayıs olduğu için
Aynen. Biraz spor gibi bir şeyler yapalım dedik.
her zaman da kötü portal gelmez.
Aynen, her zaman da savaşmak zorunda değiliz. Abi bak gayet güzel bir yerler bunlar. Çok güzel. Oo hızlandık. Abi çok güzel.
Abi var ya, ne doğru çıkınca çok korkuyorum.
Ha, efendim?
Yukarılara çıkacağız.
Aynen.
Bayağı güzel yani. Oh.
Yavaşladık. Aynı yere mi geldik ki acaba o düştüğümüz yere?
Yok yok.
Aa, gelmemişiz. Aslında biraz daha hızlı olabilirdi Ahmet.
Ben B'ye basıyorum. Ne?
Yapımcımız biraz daha hızlı yapabilirdi.
Evet.
Gerçi yine hızlıyız da. Ne bileyim biraz daha hızlı olabilirdik yani.
Evet ben.
Ha bak şuralar güzel mesela. Gayet güzel ya. Bu arada biraz şöyle bakalım etrafa arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey.
Yani daha önce de ben bir videomda da böyle bir şeyle karşılaşmıştım zaten. O da gayet güzeldi.
Nasıl yani? Aa bir yere geldik Ahmet.
Ha,
We got just what we needed diyor.
öyle değil mi? Burası başıymış zaten.
Tamam. Burada ne var? Gel abi şöyle bir gezinelim. Şu eve girmek istiyorum. Ne var bu evde?
Bakalım.
Aa yataklar var. Bir şey yokmuş.
İki kapı var, neden?
Aynen. Garip bir harita ama şurada bir şey diyor.
Evet.
Pek İngilizcemiz olmadığı için anlayamıyoruz.
İki düğme var, basak mı?
Abi şuna direkt aynen. Sağdakine bas. Gemiye geleceğiz.
Aa, gemideyiz.
Welcome to diyor. Okey. Hadi.
Gemi çok güzelmiş.
Abi bayağı yalnız gemi bayağı kastırıyor.
Havuz var. Jacuzzi. Başka yere gidelim o zaman.
Sen bir yere git, ben sana TP olayım. Ben az gemiyi göstereyim.
Tamam.
Ama yok ya, kasma yok. Gayet güzel, geminin içindeyim şu an, dolanıyor.
Tamam.
Oo bak burası çok güzelmiş arkadaşlar.
Oo, bu Titanic bildiğin.
Şimdi şurayı kırsak ayıp olmaz herhalde. Hemen şöyle kıralım.
Bu bildiğin Titanic.
Aşağı inelim. Aynen. Bayağı güzel yapmış yapımcımız. Burada aynen helal olsun yani.
Helal olsun.
Fazla tabela olması arkadaşlar Minecraft her zaman fazla kastırır yani.
Uğraştırmış olsa gerek.
Böyle bir optimize sorunu var aslında tabelaların ya.
Bak.
Bir map'te çok tabela varsa oralar çok kasıyor.
Oo, abi burada ne var? Burada ayin yapıyorlar yani. Sinema mı bu?
Neredesin? TP olayım.
Sinemadayım şu an.
Scofield. Bu arada arkadaşlar şöyle de bir açıklama yapalım ki Ahmet'i Batuhan Çelik'in skinine benzeten arkadaşlar çok oluyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben göstereyim hemen şöyle, sabit dur kanki sen.
Şimdi elim Batuhan Çelik'in eliyle yani çok benzediği için Batuhan Çelik'in skin'i sanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de bunu gösterelim dedik.
Öyle bir şey yok yani. Gördüğünüz gibi Yuri Boyka.
Evet.
Yenilmez filmini izleyenler Yuri Boyka'yı da bilecektir. Turbo'yu da bilirler. Bir de İskoçyalı'yı da bilebilirler.
<laughs>
<laughs> Hadi abi devam edelim fazla uzatmadan.
Evet. O zaman şu yüksek yerlere falan çıkalım.
Tamam. Şuradan bir hızlıca şey yapalım. Şurada evler var. Zaten raylardan bayağı bir geçtik. Yüksek yerlere gidelim aynen. <clears throat> Şurada kale gibi bir yer var.
Şu
Oraya gidelim mi?
hangi? Gidelim kaleye.
Şurada kale var. Aa bak şurası çok güzelmiş. Gel şuraya bir girelim önce.
Aa, o burası moderne benziyor.
Bak şurası çok modern ya şu kısım. Yerdeki bloklar falan çok güzel.
Aa bak çok güzel yapmış.
Balkondan eve gireceğim abi. Aa abi bak gelsene bir şuraya. Ne kadar güzel.
Oha.
Bak burasını adam gerçekten çok güzel yapmış yapımcı.
Çok iyi yapmışlar abi bahçe falan. Oo teras da var.
Hep şöyle bir evim olsun isterdim de evden de geçiyor artık bu yani. Çok lükse giriyor.
Bu bildiğin saray yani.
Aynen. Saray yavrusu gibi bir yer burası. Hemen şuraya.
Aşağıya da bak. Merdiven falan var.
Merdiven olmamış gibi.
Oo, katlar var bak. Şuraya girelim. Ne katı bu?
Burası evden değil de buralarda oturma yeri var. Sanki olabilir.
Burası toplantı salonu galiba. Şirket mi acaba burası?
Aynen ofis gibi bir yer olabilir mi burası bilmiyorum da.
Oo, burada da teras var. Gizli bir çıkış buldum galiba.
Bence burası ofis olabilir abi ya.
Evet.
Bir bak, iyi bir bakınca.
Çünkü bayağı şirkete benziyor büyük.
Aynen öyle. Abi bir şeyler buldum. Abi bir şeye tıkladım, TP oldum.
Ben de.
Burada bir ana bir gelir bir gelsene, çok garip bir şey buldum ve çok güzel de bir ray var.
Garip şeyler dönüyor.
Buradan da gideceğiz şimdi. Şurada bir domuz var.
Şuradan girelim.
<laughs> Şu domuz ne alaka abi?
<laughs>
Denmiş ismi. <laughs> Aynen Den.
Dan.
At.
Bassak.
Hepsine basınca.
Bak binmiş abi içine.
Aa düştü.
Aa düştü.
Chestlerde bir şey yok. Doğal olarak. Şu kapının arkasında ne yatıyor?
Hadi biz vagonla gidelim.
Aynen abi. Vagon koy.
Kafamız şuraya çarpmaz mı?
Bakayım.
Bana da versene bak.
Sana çarpar bence.
Ya bende varmış.
Bu tek bunu sadece vagonu alıp itmek için oluyor bu herhalde.
Neyse dursun.
O zaman şöyle yapsak. Ya da merak ettim abi.
Tamam hadi.
Şu domuzu bir öldürebilirsek önce.
Domuz da orada dursun ya.
Engel oluyor da. Tamam. Bir binsene abi vagona. Bir dene gitmeyi. Kafan çarpacak mı? A, geçiyorsun.
Ya. Oo.
Geliyorum mu?
<laughs>
<laughs> Ne oldu öyle? Arkandan geliyorum ben de.
Beni geri at. Domuz beni geri at.
Domuz attı seni geri. Oo, geliyorum. O abi çok güzel. Aşırı güzel.
Oo.
Daha inki.
Aa, takıldım. Ha, takılmadım.
Oha. A, takıldım.
Good solid diyor.
Ha.
Sakın düşmeyin diyor.
Aynen Aynen öyle. Abi çok hızlı.
Şimdi
O hızlan.
oha, birden hızlanıyor birden yavaşlıyor.
Arkandayım hemen ha. Aynen. V'ye her zaman basılı tut.
Hangi tuş? V mi?
V, V. V dediğim şey ya.
Ha, W.
İlerleme tuşu. Aynen W. Ben W, V diyorum ya her zaman.
Abi çok yavaşız şu an. Good luck love lives diyor.
Aynen aynen. Hadi bakalım da.
Hazır mısın diyor. Demek ki bir şeyler olacak.
Buradan umarım şansa ihtiyacımız olmaz abi. Çünkü korkuyorum. Neyin şansı bu?
Oo. Karanlık biraz.
Hazır mısın? Aha.
3, 2, 3, 2, 1, go.
Abi ne oluyor?
<laughs> Saymayı da bilmiyor.
Oha.
Abi
Go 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 go. Hadi abi.
çok güzel.
Bugün bayağı güzel oldu gibi ya.
Yol var.
Abi iki yol var. Keşke diğer yoldan gitseydim ben. Senin arkandan döne.
Aa, yanlış yola vermişiz.
Ayda.
Dön.
<laughs> Geri dönüyoruz. Nasıl döneceğiz? Direkt D'ye basacağım. Döndüm.
Ha, ben de döndüm. Demek ki bir yol kötü bir yere.
Belki de D'ye bastığımız için dönmedik de direkt.
Aynen.
O da olabilir. Hani biz map'ın başında devam nereden başladığını arıyorduk ya. Belki de oradan başlıyormuştur ha, başlıyor olabilir abi.
Evet. Biz bulamadık orayı. O yüzden <laughs> direkt ortadan başladık.
Aynen.
Ama bayağı güzel. Şu yüksek yere çıkmak istiyorum.
Nereye kadar götürecek acaba?
Bayağı büyük ya. Bu map'i size verebiliriz arkadaşlar buralar olarak.
Aynen arkadaşlar, açıklama kısmında ben bırakayım map'in linkini.
İsterseniz oynarsınız arkadaşlar.
Ya gerçekten güzel oluyor yani zaman geçirmek için.
Bayağı güzel.
Ara sıra biz böyle şeylere giriyoruz, takılıyoruz, güzel oluyor.
Bu arada birkaç açıklama yap istiyorsan.
Yani açıklamadan kastım her gün video atıyoruz zaten arkadaşlar.
Hayda. Yine takılma yeri.
Ne oldu? Aa,
Sıkıntılı burası. Niye anlamadım? Sıkıntı ne anlamadım da. Neyse zaten buralar dolandık abi.
buraları yapmıştık zaten. E abi o zaman fazla uzatmayalım videoyu.
Aynen, fazla uzatmayalım.
Fazla uzun iyi olmuyor.
Aynen arkadaşlar, internetimiz de çok iyi değil zaten, onunla bilgilendirelim.
Evet.
Yani sizi üzmemek için en fazla 10 dakika çekebiliyoruz biz. 10 dakikadan kısa da zaten iyi olmuyor.
Evet. 10 dakikadan kısa zaten biraz kısa oluyor. Yani videoda hiçbir şey yapamıyoruz yani.
Aynen, kısa oluyor.
Direkt bitiriyor.
Şikayet ediyorlar zaten. Biz de 10 dakika ideal olarak gördük.
Evet. Evet.
9-10 dakika arası çıkıyor. Ara sıra videolar 7 dakika da olabiliyor. O da yani bilmiyorum. Yani 10 dakika yapmaya çalışıyoruz yani.
Evet arkadaşlar. Bu de kanalımıza hala abone değilseniz tabii ki olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Abone olabilirsiniz ve ayrıca yorum atmayı gerçekten unutmayın. Unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü neden? Yorumları gerçekten dikkate alarak okuyoruz. Ahmet olsun.
Evet. Kalpte bırakıyoruz yani. Kalp istiyorsanız da yazabilirsiniz.
Aynen öyle. Ayrıca istek önerileriniz varsa abi şunu çek falan diye yorumlar her zaman görüyoruz.
Evet.
Onu çekeriz yani, hiç sorun değil, problem değil. Söylemeniz yeterli olur.
Evet, aynen öyle.
Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan dediğimiz gibi videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz diyor. Kanalımıza abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Ve görüşmek üzere diyorum.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Herkese bay bay.